Sen Rıza'sın Rıza.
Gelin beni takip edin gelin.
Oo. Ödüm patladı. <laughs> Hadi bakalım. Rıza benim sağ kolumdur. Teşekkürler.
Sorun var mı? Kalkış hazır mı?
İyi, hazır hazır. Bir saniye. Tamam.
Ama önce e, e,
Tamam. Her şeyi bir kontrol ettim de rutin.
Tamam.
Pervanelerden anahtara kadar. Buyurun. Ee, ön, binin de.
Nasıl gideceğiz?
Ee,
Eğilin bence biraz.
Motor kapalı.
Motor
Kapalı. Ee, bir şey diyeceğim. Bir kişi daha mı geldi ek olarak?
Evet. Evet.
Evet, baş koruma.
Oo, o biraz sıkıntı. Ee, onu
Araçla olmaz. Ee, şöyle yapalım. Eğer sen e, getir. Biz ikimiz araçla gelelim. Tehlikeli olmasın.
e, şefe bunu bildirin ama.
Tabii ki de.
Şefim.
Ee, tamam geç geç.
Ee, şefim. Orada mısınız? Telsiz.
Kendini tanı.
Ş- şefim. Şefim.
Tamam, e, geçiş sağlayın. Şef yok da siz de geçiş sağlayın ama e, rapor verin, tamam mı? En ufak bir şeyde. Heh.
Ha, şefim, e, şu an departmanın çatısındayız. E, bakan ve yanında yakın koruması var. Maalesef e, helikopterimizde yer kalmadı.
User disconnected from your channel.
E, Normalde bir kişilik yer var ama e, tek kişi gitmek riskli olduğu için, yani askere tekrar tek kişi dönmek riskli olduğu için iki kişi dönüş sağlıyoruz. Helide sadece e, pilot, bakan ve yakın koruması var. Bilginiz olsun.
Anlaşıldı, şu an heli de mi kendisi?
Evet evet, helide kalkış sağlayacak.
Anlaşıldı. Ee, diğer arkadaşla e, bir tane Raptor çıkarttım, geri dönüş sağladım.
Anlaşıldı şefim.
Tamam.
Kalkış sağlayabilirsiniz.
Siz ikiniz birlikte gidin. Evet.
Evet evet. E, kalkış sağlayabilirsiniz. Biz de geleceğiz az sonra.
Tamam, eğilin. E, pervaneler size şey yapmasın.
Tamam. Tamam.
Bakanım, korkunuz var mı? Yükseklik korkunuz? Yükseklik korkunuz var mı bakanım?
Yok yok, yükseklik korkum yok.
Tamam o zaman.
<laughs>
Öne geçin o zaman diyecektim de.
Yok, iyiyim böyle.
Air P D'den kalkış sağla.
Ee, Air mühendisi beni duyuyor.
sıfır dört. sıfır dört şefim.
Şefim, e,
Air mühendisi beni duyuyor musun?
sıfır dört şefim. Şef beni duymuyor galiba.
Air mühendisi şu an e, yanında Titan uçağı var. E, eskiden bunu sürdün değil mi sen?
Sesim geliyor mu telsiz kontrol?
Air, beni duyuyor musun Air?
sıfır dört şefim.
Air, şu an karşımda Titan uçağı mevcut. E, bunu önceden kullandın mı?
Ee, benzeri türevi uçakların hepsini kullandım şefim.
Anlaşıldı. Çok acil şekilde gelirsen sevinirim çünkü uçak seni bekliyor şu an. Eğer bilmiyorsan mühendis sana anlatacak.
sıfır dört şefim.
şefim, şefim,
Dinliyorum, dinliyorum.
e, edim olarak e, askeriye yöneliyoruz.
Edim olarak Edim okey, tamam.
Anlaşıldı.
Air iniş sağlıyor. Kafanızı eğerek inerseniz.
Buyurun bakalım.
Bakalım bu taraftan. Buyurun. Tamam, pervane durdu.
Bakalım inşallah yolda sallamamışımdır. Hani sıkıntı yaratmamışımdır size.
Yok, bir problem yok.
Bakan geliyor, bakan geliyor.
Güzel kullanıyorsun.
Gibi sıraya geçin, elinizde tüfek, askeri.
Teşekkürler bakanım.
Son köprüdeyiz şefim. Az sonra oradayız.
Pilotumuzun ismi Akbaba.
Akbaba mı? Ha, kod adı olarak ismini alma şansım var mı?
Biliyorum, düzelteceğim, sakin ol.
Merhaba.
Merhaba.
Olumsuz.
Ee, hoş geldiniz bakanım.
Çok heyecanlısın ya.
Hoş bulduk. Ben Adalet Bakanı Sofya Decker.
Lan, lan bakan kız mıydı?
Hoş geldiniz. Ee, size bugün vermem gereken raporlar var. Ee, timde bazı kişiler e, silahlarını ateşledi.
Ne alakası var ya? Şimdi cinsiyetini öğrendik. Sapıklaşma.
Ee, onun için senyora ileteceğiz. Ee, onun kararıyla beraber mahkemeye çıkacaklar. E, bu işlemi bugün mü yapalım veya başka bir zaman mı?
Tabii ki.
Biz daha fazla kişi değil miyiz?
Bugün tanışma eee, aslında bugün tanışmak
Yalnız bugün ateşlendi silahlar.
Beyaz eldivenli silahını çek, silahını.
için gelmiştim ben sizle.
Hı hı.
Eğitimdesiniz galiba. Eğitiminizi de bir izleyelim.
Evet, bir paraşüt eğitimi yapacağız.
Bunu P D ile de konuşacağım. Belli bir ceza sisteminde belli...
P D'yi P D'yi lütfen dahil etmeyin bu sisteme. Çünkü sistemi ben getirdiğim için e, P D kendisi düşünürse bu sistemi yapsın. Bu sistemden P D'yi haberdar etmeyin.
Yok yok, bu sistemi değil, ceza sistemi konusunda P D ile de konuşacağım.
Ama, Ama ceza sistemi işte.
Yok, hayır. Yani
User joined your channel.
Şahin elini indir.
herhangi bir şahıs e, tutukladığınızda, onu sorguladığınızda belli bir e, cezanın üstünde e, bir avukata ya da Adalet Bakanlığı'na dava açma hakkı doğuyor şahıslara.
Ha, anladım, anladım, anladım.
Elini indir, elini, elini indir.
User left your channel.
Bu konu hakkında sizi de bilgilendireyim. Herhangi bir elli ay ya da kamu hizmetinde
Tabanca yok mu? Tabanca yok mu?
Artık şu çeneni kapat yoksa dilini keseceğim.
e,
Şef biz oradan nasıl duyuyor?
kamu hizmetinde elli sınırını gördüğünüz an e, Adalet Bakanlığı'na bildiri geçmek zorundasınız. Onu da şimdiden söyleyeyim.
Bakanım, bakanım, biz zaten kamuyla ilgilenmiyoruz.
Ee, bakanım bence onları yazılı belgeyle yapmanız daha doğru olacaktır.
Biliyorum, biliyorum.
Şefin kulakları yemin ederim.
Biz kamuyla ilgilenmiyoruz. Ee, ikinci olarak bugün birkaç tane olay gördük. Ee, sivil memurlar resmi H S O sürüyor gibisinden falan. Haberiniz olsun yani.
Dediğim gibi P D'ye gittim. Lakin bir şefle bir görüşme sağlayamadım. Onunla da en yakın zamanda bir görüşme sağlayacağım.
Anlaşıldı.
Onun haricinde dediğim gibi bugün tanışma olacak. Yarın raporları zaten şu anda bakanlıkta mimarisi yapılıyor.
User in your channel timed out.
Daha teslim alamadım. Ben de P D'yi kullanacağım.
User joined your channel.
Bugün evraklarını yakalım mı yoksa yarın iki tane mi evrak inceleyeceksiniz?
Yok, yakmayalım. Evrakları inceleriz yarın.
Anlaşıldı.
Belli bir ben size numaramı vereyim.
Ben akıllı telefon kullanmıyorum yalnız.
Bu arada şefim rahat olabilirsiniz.
Bu arada P D'den telsiz de <laughs> rahat.
Sağ olun, sağ olun.
P D'den telsiz de alacaktım. Onları P D karşılıyor da dediğim gibi şu anda herhangi bir P D mensubuyla görüşemedim.
User left your channel.
Normal bir telsiz kodu belirleyeceğim.
Anlaşıldı.
O telsiz kodunu her birimlere ileteceğim. Oradan ulaşım sağlayacaksınız Adalet Bakanlığı çalışanlarına.
Anlaşıldı. Ee, şifreli kanallar mevcut zaten. Yanlış hatırlamıyorsam yediye kadar şifreli.
Evet.
Ee, onlardan birine yerleşebilirsiniz. Daha güvenli olur. Hacklenme durumunuz olmaz.
Evet, onu düşünüyorum da şu anda herhangi bir telsiz ulaşımım olmadı.
E, bize söyleseydiniz e, Air'le iniş sağladığımız zaman biz temin ederdik.
Dönüşte yapalım. Siz eğitimdesiniz galiba. Ben sizi bölmüyorum değil mi?
Evet, evet. evet.
Ne eğitimi?
E, şu an Ehir mühendisimle beraber <clears throat> bir paraşütle atlayış eğitimi olacak da e, dalış eğitimini kim bitirdi? Sırada Air. Air'i de başarıyla yaparlarsa e, dalgıç kıyafetleriyle e, bin fitten paraşütle atlayıp paraşütü kapatıp e, denize dalış sağlayacaklar.
Maşallah.
O bayağı eğitimli yani. Maşallah gerçekten.
Tabii tabii.
Rıza sen de beni iyice Türkçe'ye alıştırdın.
Türk Türk olmak bir gururdur bakanım.
Türk?
Ben Türkiye'denim de koruması olarak.
Anlıyorum.
Aynen, baş korumam Rıza kendisi.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum şefim.
Ee, ufaktan timi tanıtayım isterseniz size.
Olur.
Ee, benim sağımdaki, sizin solunuzdaki Air mühendisi, e, kendisi Air üzerine, Air'ine su dökülmez.
Tanışalım.
E, mükemmel bir Air şoförlüğü mevcut. Zaten siz de yolda gelirken anlamıştırsınız. E, şöyle istiyorsanız geçelim, buyurun.
Evet, onu çok iyi anladım. İşinin ehli.
Birden selam durun.
Buyurun lütfen. Tim selam dur.
Goril, e, gorilin solundan başlayalım tek tek. Görevleriniz nedir? E, tek tek anlat.
Goril mi? Konuşuyor musunuz acaba?
Goril sanırsam ayakta uyuyor şu an. Onun solundakiyle başlayalım.
Aynen.
Merhaba bakanım, ben Panter.
Panter isimleriniz SWAT timi olduğu için mi böyle acaba?
Evet.
Görevin nedir?
Ben arkadan giderim, M dört'üm.
User disconnected from your channel.
Ha?
Arkadan, Arkadan gitti.
User left your channel.
Senin görevin ne? Tamam.
Merhabalar Adalet Bakanım ilk öncelikle.
Merhabalar.
User joined your channel.
İsmim e, takma adım Şahin. Görevim e, şey ilk yardım timindenim. Hep arkadan gelirim. Timin sağlığına bakarım. Sağlığıyla ilgilenirim. Ya yaralanan olursa ilk yardımını yaparım.
Tamam, teşekkürler.
Merhabalar. Ee, takma adım Jaguar.
Merhabalar.
Ee, timimde e, shotgun rolündeyim. En önden giderim. Her zaman düşmanlarla ilk ben e, çatışmaya girerim. İlk darbeyi alıp arkadaşlarım arkadan e, bölgeye intikal etmesinde daha e, arkadaşlarıma yardımcı olmuş olurum.
Çok cesursun yani.
User left your channel. User left your channel.
Kurtulayan SWAT memuru, araç şoförüm efendim.
User left your channel. User left your channel.
Ee, merhaba efendim. Ee, e, ben time yeni geldiğim için bana çömez diye hitap ederler.
Merhabalar.
Ee, genelde şu an aktif bulunduğum görev her işte e, yer alırım.
User joined your channel.
Ee, intikallerde bulunurum.
User joined your channel.
Ee, sizin gibi saygın kişileri e, devlet görevlerine alıp gelme işlerinde de bulunurum. Zaten az önce helikopterle gelen bendim. Onun dışında yakın temasta e, şefin yanında dururum. Şef güvenliği her şeyden önemli.
User disconnected from channel.
Ee, bu şekilde aktif görevim bu şekilde ilerliyor.
Teşekkürler.
Rica ederim efendim.
Arkadaş da ayakta uyuyor galiba.
Sanırsam.
Evet, senle tanışmıştık.
Evet bakalım. Ee, Akbaba ben. Ee, Air mühendisi, hafif makineli.
Goril Ejder Tim Lideri.
Ejder Tim Lideri. Merhaba arkadaşlar, ben de Adalet Bakanı Sofia Decker.
Sağ ol.
Şehre adalet için geldim. Ee, bu arada e, şunu söyleyeyim ben size. Sanırım şehirde adalet istemeyen insanlar var. Tehdit mesajları da alıyorum.
Siz mi?
Aynen.
Ee, istediğiniz takdirde telsizimiz dört. Ee, her zaman e, koruma görevini üstlenebilir bu tip.
Ee, tabii ki de size çok ihtiyacınız var şehirde. Dediğim gibi adalet için buradayım.
İstiyorsanız ortaya gelin. Ee, çünkü sesiniz e, bazı yerlere ulaşamıyor.
Sesimi herkes duyuyor değil mi arkadaşlar?
Olumlu.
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 Dediğim gibi şehrin size ihtiyacı var. Adalet istemeyen birçok insan var. Bu yüzden sizlere çok iş düşüyor. Ben de size güveniyorum. Beraber güzel bir iş çıkartalım. Olur mu?
Sağ ol.
Tamam deseniz. <laughs> Sağ ol deseniz teşekkürler.
User in your channel timed out.
O zaman biz gidelim.
Şimdi bugün e, bir söz alabilir miyim?
Tabii.
Şimdi bugün e, silahını ateşleyenler bir el kaldırabilir mi?
Tabii.
User joined your channel.
Onlara da.
Tamam. E, sizin sağınızdan, e, senyörün solundan sebeplerinizi söyleyin.
User joined your channel.
Benden mi başlıyoruz şefim?
Hayır. Sizin sağınızdan, senyörün solundan.
Tamam.
Benden başlıyoruz o zaman. Jaguar ben.
User joined your channel.
Tabii.
Bir kas kayması nedeniyle e, zaten devlete de gerekli maili gönderdim. Sadece bir el e, shotgun mermisi ateşlendi. Bu da havalimanında oldu zaten. Sivil vatandaş yoktu çevrede.
Tamam.
Efendim, silahımı yanlış doldurma ve boşaltma tekniği sebebiyle boş yere atış, atış açtım. Zaten güvenli bölgeydi. Gerekli dilekçeyi şefime yönlendirdim.
Güvenli bölgede sivil var mıydı?
Hayır efendim.
Tamam.
Ee, efendim, departman otoparkında e, birlik tabancamda bulunan mermi e, fişeklendi. Anlamadığım bir nedenden ötürü bir adet mermi fişeklendi. Hemen zaten e, gerekli kontrolünü gerçekleştirdim. Emniyeti alıp e, tekrardan kılıfımı yerleştirdim. Onun dışında hastane önünde e, saldırgan bulunuyordu. Orada yaklaşık e, yirmi beş mermi silahımdan çıktı, fişeklendi. E, tek şarjör otuz mermi. Yani bunun yüzde doksanını kullanmış durumdayım. Ee,
Karşıdaki silahlı mıydı?
Evet evet.
Ben şöyle açıklayayım.
silahlıydı.
Ee, vatan haini gibi bir şeydi. Ee, P D kostümlü, e, altında Mustang e, bize karşı ateşte bulundu.
User left your channel.
Ee, Onun takdirinde de zaten şehirden sanırsam uzaklaştırıldı, pasaportu eline verildi. E, tim de ona yayılım ateşi açtı.
Yani e, püskürtmek amaçlı bir atıştı.
User joined your channel.
Daha sonra zaten gereken e, yapıldı. Et, şahıs e, etkisiz hale getirildi efendim.
User in your channel timed out.
yirmi beş adet mermi fişeklendi silahımdan. Tek şarjör otuz mermi, bilginiz olsun. Bu şekilde.
Tamam.
Sağ olun.
Başka?
Ee, ben Akbaba, mazuratım olarak bakalım. Ee, bu e, aynı olayda ben de e, bulunuyordum. E, ilk başta ateş e, yedim. Sol kolumdan bir darbe yedim. E, on, o sırada siper, siper aldım. E, hiçbir türlü atış sağlamadım. Şefimiz hastaneden çıkış sağladığında e, onun yeleğine da, e, denk geldiğini gördüğüm anda e, karşı atış yaptım ve kişiyi etkisiz hale getirdim. O sırada bir şarjör e, S M G mermisi boşaltmış bulundum.
Tamam.
Kullandığımız silahlar Combat P D'de, haberiniz olsun.
Bu da aynı durum bu arada.
Aynı olay anladığım kadarıyla.
Aynı durum.
O zaman bugünü yok.
Ee, burada var mı bir durum?
Ee, dediğim gibi arkadaşım pasaportu yırtılmış. Bu olayı hiç olmamış sayalım şefim.
Ben de aynı öyle ilettim zaten arkadaşlara.
Aynen. Onun haricinde,
Yine bir rapor verelim dedik ama.
onun haricinde e, eğitiminize devam edebilirsiniz.
Sağ ol.
Sağ ol.
Sağ ol.
Sağ ol.
Sağ ol.
Kolay gelsin de.
Sağ ol.
Akbaba bizi bırakabilir mi acaba?
Sağ ol. Evet. Akbaba, ee, Senyörü bırak çok hızlı şekilde, seni bekliyoruz
Buyurun şefim.
Şefim,
timde.
Anlaşıldı şefim.
tek gitmemesi açısından yanında e, icabet edilmiyor.
Dinliyorum.
Yok, zaten baş korumam var yanında.
E, pilotumuz açısından da.
Pilot geri dönerken.
Orasını siz bilirsiniz.
Pilot şimdi gelirken telsizle iletişim kuramadığı için e, sen de geç yanımda.
Anlaşıldı şefim.
Sizi bekletiyorum, kusura bakmayın.
Yo yo önemli değil.
Bu arada P D'nin teçhizat deposuna ulaşabiliyorsunuz değil mi?
Evet. Ha, bu arada senyöre de korumasına telsiz e, senyöre değil de yanındaki korumayı istiyorsan bir beylik tabancası zimmetle üstüne e, mermisiyle beraber.
Teşekkür ederim şefim. Var benim üstümde.
Yardımcı olayım mı şefim?
Var var, koruma silahımız var.
Varmış zaten arkadaşım.
Aha, anlaşıldı.
Evet evet. Teşekkürler.
Teşekkürler, kolay gelsin. İyi eğitimler.
Sağ ol.
Sol.
Sağ ol.
Şefim.
Başarılar arkadaşlar.
Şefim bir gün eğitimlerimizde de bekleriz.
Akbaba pervaneleri kontrol et.
sıfır dört şefim.
User joined your channel.
Eğitimlere mi?
Tamam. Güvenlidir bakalım.
Tamam.
Biniş sağlayabiliriz.
Buyurun bakalım. Buyurun. Pervaneleri hemen.
Teşekkürler Rıza.
Herkes e, kemerini vesaire bağladıysa kalkış sağlıyorum.
Tabii.
User in your channel timed out.
Ben e, anons geçiyorum.
Bu arada P D kaçıncı telsizi kullanıyor?
User joined your channel.
Bir bilginiz var mı?
P D bir, biz dört.
Bu arada bakanım, e, gözlemlediğim kadarıyla e, SWAT ekibine e, bir heli daha takviyede bulunmamız lazım.
Peki. Evet.
Bunu gerekli işlemlerini yaparız.
Hmm, not aldı Rıza. Ona bakarız sonra.
Tamamdır bakalım.
Ben bir anons geçeyim. Ee, şefim, ile kalkış sağladık. Polis departmanına doğru ilerliyoruz.
Anlaşıldı.
Tamam, anons geçtim.
User left your channel. User left your channel. User left your channel.
Hazırız, çek.
Çektim şefi.
Bir dakika, bir tane daha çekecek.
Ben e, bakan hanımı araca kadar götüreyim.
Şefim.
User joined your channel.
Aman aman dikkat.
Size bir tane arkadaş. Ha. Bakın, bakın bana.
E, dilerseniz memurum siz de e, kişilere telsiz sağlayın.
Çektim şefim.
Oğlum az yaklaş yaklaş, çok uzaktasın, yaklaş birazcık.
User left your channel.
Gözden çek. Göze göze gel, yaklaş göze.
Rıza nereye gitti?
Bilmiyorum, buradaydı az önce. E,
User joined your channel.
Allah Allah.
Nerede?
Buyurun.
Düştü mü acaba?
Yok, düşseydi görürdük ya. Şey, ee, siz telefon vesairesi varsa arayın dilerseniz.
Ha, yok, ben onu bulurum.
Tamam, telsiz sağlayın iki tane.
Ben geliyorum hemen.